Merhaba kardeşlerim, Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerde böyle iki renkli bir şişle bir modelle yine karşınıza geldim. Bu modeli ben çok beğendim, çok hoşuma gitti. Hemen modelini çıkarttım ve sizlere de tavsiye ederim. Bunu nerelerde yaparız? Bebek yeleklerinde, kazaklarda, süveterlerde, böyle çeyizlik yeleklerde güzel bir desenli model. Şöyle yaklaştırayım, şöyle su damlası gibi çok güzel. İstediğiniz renklerle, pembeyle ben bunu böyle krem olarak yaptım. Güzel bir model ve renk oldu. Siz de dilerseniz istediğiniz renklerden yapabilirsiniz. Şimdi hazırsanız modelimize başlayalım. Şimdi de ben kremle siyahla deneyelim. Bir de o modelle böyle o renklerle bakalım. İnşallah daha onlar da daha güzel olur. 3,5 numaralı şişimle ve şöyle bir krem ipimle kısacık sizlere tarifimi veriyorum. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlmeğimizi bu şekilde hemen ben şöyle kısa video olarak 10 tane ilmekten yapacağım. Sizi de daha fazla yormadan ve videomu da fazla uzatmadan en ince ayrıntılarına dokunarak püf noktalarını göstererek kısa bir video yapmayı düşündüm. Evet, şöyle hemen düğümümü atıyorum ve başlıyorum canlarım. Altına istediğiniz lastikten koyabilirsiniz. Buna lastik modeli vermeyeceğim. Şöyle iki sıra haroşa yaptıktan sonra modelimize geçelim. Haroşa her iki taraftan da aynı örülen örgüye haroşa denir. İki taraftan düz öreriz veya iki taraftan da ters yaparsak sonunda haroşa modeli çıkar. Ben haroşalarımı hep böyle düz olarak yaparım. Sizler de nasıl isterseniz o şekilde uyarlayabilirsiniz. Şöyle düz tarafına geçtik. İstersen modelimize başlayalım. Şimdi böyle düz olarak örüyoruz. İki sıra bir önden bir arkadan lastikten sonra, yani altına ne lastik yaptıysak yaptık. Şimdi aynı lastiğimizin ipinden bu şekilde önden düz, arkasından da ters olarak öreceğiz. Bu modelimizi ön tarafta kurmaya başlayacağız. Şu şekilde ters olarak sıra sonumuza geliyorum.
Ve bunu alıyorum ve bırakıyorum. Şimdi baştaki ipimi aldım. Siyah ipimle modele başlıyoruz. İki tane siyahtan örüyorum ve şöyle 1, 2, 3 telin altından üstten alarak geçiriyorum. Şu şekilde. Araya iki tane düz olarak örüyorum şu şekilde alttan alarak. 1, 2, 3. telin altından geçiriyorum. 2 tane örüyorum. 3 telin altından alıyorum. Hemen şöyle çok kolay ama çok güzel bir model. Bu şekilde üstten olarak alıyoruz. Araya 2 ilmek örüyorum düz olarak. 1, 2, 3. Şu 3 ilmeğin altından alıyorum. Tekrar ördüm. Buradan tekrar aldım. Ve son ilmeğimi de ördüm ve dönüyorum. Şimdi tersinden canlarım şöyle tersi bu şekilde oldu. Tersleri örüyoruz. Aradan aldığımız ilmekleri ipimizi öne alarak bunu boşalıyorum. Şu aradaki ikiyi örüyorum. Aradakini boşalıyorum. Yani alttan takarak aldığımız şu boş ilmeği alıyorum. Örmeden alıyorum. İp önde kalıyor. Yani ters yönde kalıyor. İpimiz terste kalıyor. Arkadakini alıyorum. Şu ikiyi örüyorum. Arkadakini alıyorum. Boşta alıyorum. 2 örüyorum. 2'yi örmüşüm. Bu boş aldım. Bak hemen belli oluyor. Bunları şu şekilde ördükten sonra geçiş yapıyoruz. Ve düz tarafımıza geçiyoruz. İlk baştakini her zamanki gibi örmeden alıyorum. Ve bunu da örüyorum. Şimdi şu alttan aldığım ilmeği alıyorum. Şu ikisiyle yer değiştiriyorum. Bakın şöyle. Bunu takmıyorum. Şimdi bunu örüyorum. Onun yanındakini de örüyorum. Ve bu aradan aldığım ilmeği içinden geçiriyorum. Ve şöyle bir desen veriyor. Şimdi şu aradan aldığım ilmeği ile şu iki ilmeği yer değiştiriyorum.
Bunu takmadan burada tutuyorum. Şu iki düz olarak örüyorum ve bunun içinden geçiriyorum. İkisini yer değiştiriyorum. Bunu örüyorum. Şu ikiyi. Bu burada kalıyor ya. Bunu alıyorum. İçten geçiriyorum. Şu şekilde. Bununla yer değiştiriyorum. Bu ikisini örüyorum. Bu ilmek bir kere örülüyor. Ve sonra böyle geçiriliyor. Şöyle alıyorum. İkisini yer değiştirerek örüyorum. Bunu hiç örmeden geçiriyorum. Şu şekilde örüyorum. Aradan geçiriyorum. İkisini geçiriyorum. İkisini birden üstünden atlatarak geçiriyorum. Şimdi tersimizden hiçbir işlem yapılmadan ters olarak örüyoruz. Sonuncusunu örüyorum ve dönüyorum. Şimdi beyaza geçiyoruz. Baştakini örmeden aldım. Şu iki ilmeği örüyorum. Şimdi iki tane örüyorum. Şu araya, ara olacak yani. Şu önceki modelin şimdi 3 olacak. Bak şu 3 öreceğim. Şu ikisinin arasında, iki modelin arasında şu 3 tane ipi tekrar altından geçiriyorum. 2 tane örüyorum. İki modelin arasındaki şu iç ipin altından geçiriyorum. Şu iki tane örüyorum. İki modelin arasından 3 ipin altından geçiriyorum. Ben bu modeli yabancı bir kanalda gördüm. Çok hoşuma gitti. Hemen başladım ve sizlere de tarif etmek için aldığım iki modelin arasından bunu üstten olarak alıyorum farkındaysanız. Bunları böyle alttan şu 3 ipin en altından geçiriyorum. Üstten olarak alıyorum. Ve bunları örüyorum. Siyah beyazda böyle bir güzel model oldu. Dönüyoruz.
Tersleri ters olarak örüyorum. Bu alttan aldığım ilmeği ipi önüme alarak boşalıyorum. Zaten iki tanesini örüyorum. Üçüncü alttan alınan ilmek oluyor, boşalıyorum. İkisini örüyorum. Üçüncüyü alıyorum. Üçüncü alınıyor. İki tane örülüyor. Üçüncü boş olarak alınıyor. Bu şekilde sıra sonumuza geldik. Evet, şimdi bu başı model kurmadığımız için boş olarak örüyoruz. Şimdi şu arttığım ilmekle şu bir önündeki ilmeği yer değiştirerek bunu burada tutuyorum. Bu ikisini örüyorum. En son içinden geçiriyorum. Bu ikisiyle yer değiştiriyorum. Bunu burada tutuyorum. İkisini örüyorum. Üstten geçiriyorum. Şu şekilde. Şu ikisini yer değiştiriyorum. Bunu burada tutuyorum. Şu ikisini örüyorum. Ve böyle yer değiştirerek üstten geçiriyorum. Şu şekilde modelimiz oluyor canlarım. Arttığımız ilmekle bir öndeki ilmeği yer değiştiriyorum. Bu ikisini örüyorum. Bu burada bekliyor ve şimdi üstten geçiriyorum. Bu şekilde bunu üstten geçiriyorum. Evdeki renklerin birbirine uyum sağlayan renklerle, her türlü kalmış iplerle böyle değerlendirirseniz güzel bir model, güzel bir desen ortaya çıkıyor. Şimdi üçüncü sıramızda hiçbir şey yapmadan bu 4 oldu. Tersinden hepsini ters olarak örüyoruz. Evet bakın kardeşlerim, şöyle şu şekilde bir model oluşuyor. Su damlası gibi böyle güzel güzel. Şimdi siyahla bir daha yapalım hep beraber. Daha iyi anlaşılır olsun. Ben yarım işi sevmiyorum. Hepsini böyle anlatmayı, yani anlayacağınız şekilde anlatarak yapmayı çok seviyorum. Şimdi hemen buraya bir model kuracağım. Çünkü 2'den sonra bu araya bir daha yapmamız lazım. Çünkü her iki modelin arasına bir model kurmamız lazım. Buraya alttan böyle alarak 3 telden sonra şöyle geçiriyoruz.
Evet, 2'yi örüyorum. Hemen buraya şu 3 ilmeğin altından bir daha geçiriyorum. 2'yi örüyorum. Yer değiştiriyoruz yani şimdi. Şu şekilde. Bu aradan aldığımız ilmek üstte örülmüş oluyor. Şu aradan bir daha geçiriyorum. Şu şekilde. 2 örüyorum. Aradan bir daha geçiriyorum. Şu aradan alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Şu şekilde bak, şöyle güzel bir model ortaya çıkıyor. Tersinden şimdi bu arttığımız alttan aldığımız ilmeği örmeden alıyoruz. İkisini örüyorum. Üçüncüyü alıyorum. İkisini örüyorum. Üçüncüyü alıyorum. Evet kardeşlerim, bu şekilde ters tarafı ikinci sıra böyle, modelin ikinci sırası böyle, ikisini örüyorum. Şu arttığım ilmeği örmeden alıyorum. Ve en son dönüyorum. Yine baştan bunu alıyorum. Şunu alıyorum, başta ilmek kalmadı. Bunu örerek şunu içinden geçiriyorum. Şu ikisiyle yer değiştiriyorum. Bunu burada tutuyorum. İkisini örüyorum. Bunu buradan geçiriyorum. Hemen şu arttığımla bir önündeki ilmekle yer değiştiriyorum. İkisini örüyorum. Arttığım ilmeği ortadan aldığım ilmeğe geçiriyorum. Bu şekilde yer değiştiriyorum. İkisini örüyorum. Şu ipi üstten geçiriyorum. İkisiyle yer değişiyor canlarım. Üstten geçiriyorum. Şu şekilde. Değişik bir model çıkıyor ortada. Beğenirseniz, denerseniz, hoşunuza giderse sizler de böyle farklı bir model yaparsınız. İki renkle olması lazım bunun göstermesi için. Bu şekilde geçiriyoruz.
Yer değiştiriyorum. Bu ikisini örüyorum ve bunu üstten geçiriyorum. En sonunda örüyorum. Tersinden hiçbir işlem yapmadan aynı ilmek sayımız yerine geliyor ve tersinden ters olarak örüyoruz. Ve tekrar ön yüzüne geldiğimizde tekrar beyaza geçiş yaparak bu şekilde devam ediyoruz canlarım. Böyle bir modelimiz oldu. Şu şekilde gösterirsem aynen böyle bu şekilde. Bu siyah beyaz bu şekilde. Bu da pembe krem bu şekilde böyle bir desenli modelimiz oldu. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.